Evet, 9. soruda kalmıştık. Buradan devam edelim. Eğitimin tanımındaki istendik davranış değişikliğini açıklayınız. Eğitimin kısıtlı ve istendik olması ifadesiyle anlatılmak istenen eğitimin belirlenmiş bir hedefe yönelik olması ve bu amaç için gerçekleştirilmesidir. 10. Eğitim süreci nedir? Eğitim süreci genellikle kendini yöneten, karmaşık, dinamik bir sistem olarak kabul edilir. Eğitim sürecinin özü kendi bütünlüğü içinde çocuğun eğitimi, gelişimi ve eğitimi birliğidir. Süreçlerde yapılan faaliyetler sonucu girdiler çıktılara dönüşür. Eğitimde süreç yönetimi, yönetim, insan kaynağının seçimi ve eğitimi, eğitim ortamının hazırlanması, ders araç ve gereçleri, eğitim programları, eğitim öğretim faaliyetleri, rehberlik hizmetleri, ölçme ve değerlendirmedir. Eğitim sürecinin 3 temel ögesi vardır. Amaç, öğretme ve öğrenme etkinlikleri, değerlendirmeler. Eğitim amaçla başlar, öğretme öğrenme etkinlikleriyle devam eder ve değerlendirme ile son bulur. Sürecin bu mantığı bütün kültürler için aynıdır. Amaçların içeriği ve öğrenme için kullanılan öğretme yöntemleri kültürden kültüre göre değişebilir. Fakat sürecin doğası değişmez. 11. Formal eğitimin getirdiği yararlar nelerdir? Eğitim planlı olup olmama durumuna göre formal ve informal olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Formal eğitim bireyin istendik yönde uzman kişiler tarafından eğitim kurumlarında belirlenmiş zaman diliminde aldığı eğitimdir. Formal eğitimin başlıca yararları ve özellikleri şu şekildedir. Formal eğitim planlı ve programlı bir eğitim sürecidir. Eğitimin sonunda kazanılacak hedefler önceden bellidir ve plan programda yazılıdır. Formal eğitim profesyonel kişiler tarafından verilir. Formal eğitimde olumlu davranışlar kazandırmak esastır. Formal eğitimde eğitimin gerçekleşeceği yer ve ortam daha önceden bellidir. Formal eğitimde profesyonel araç ve gereçler kullanılır. Formal eğitim hayat boyu devam eder. Formal eğitim sadece eğitim kurumlarında gerçekleşir. 12. Bir eğitimcinin izlemesi gereken filmlere örnek veriniz. Bir eğitimcinin izlemesi gereken Milli Eğitim Bakanlığı tavsiyeli filmlerin başlıcaları şu şekildedir. Şöyle, bu filmlerden izlenilmiş olanların cevap olarak verilmesi daha uygun olur. Zira filmlerin içeriğine ilişkin de sorular yöneltilebilir. 13. Bir eğitimcinin okuması gereken temel kitaplara örnek veriniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye ettiği başlıca temel eserler aşağıdaki gibidir. Bu eserleri örnek verirken ikinci bir soru olarak hangilerini okudunuz sorusu gelmesi muhtemeldir. Bu konuda hazırlık yapmak, en azından birkaç kitabı özet şeklinde bilmek yerinde olacaktır. Sol tarafta kitabın adı var. Sağ tarafta kitabın yazarları. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum.
Evet, 14. soru. Eğitim ve kültür ilişkisini açıklayınız. Eğitim ile kültür iç içe kavramlardır. Eğitim bir süreçtir ve bu süreç içerisinde kültürün aktarılması eğitimle gerçekleşmektedir. Eğitim toplumun kültürünü etkiler ve o toplumun kültüründen etkilenir. Eğitim hedefleri doğrultusunda devam ederken kültürel olanaklardan faydalanır. Eğitim kültürel değerleri izlerini taşır. Eğitim kültüre göre değişmeye daha az direnç gösterir. Yani gerektiği durumlarda eğitimde değişiklikler meydana gelebilir. Kültür eğitime nazaran değişimlere daha kapalıdır. Çünkü geçmişten günümüze gelen toplumsal değerlerde bir değişiklik yapmak bir anda mümkün olabilen konular değildir. Eğitim ve kültür birbirinden ayrılamayan unsurlardır. 15. Eğitimde hiçbir aileye ve zümreye imtiyaz tanınmaz sözünü açıklayınız. Türkiye'de eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet ve din ayrımı gözetmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir bireye, aileye, zümreye veya sınıfa ayrıcalık tanınamaz. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Eğitimde sürekli sağlamak için neler yapılabilir? Bireylerin genel ve mesleki eğitimlerinin hayat boyunca devam etmesi esastır. Gençlerin eğitimi yanında hayatı ve iş alanlarına olumlu bir şekilde uymalarına yardımcı olmak üzere yetişkinlerin sürekli eğitimi sağlamak için gerekli tedbirleri almak da eğitimin ayrı bir görevidir. Eğitimde süreklilik kapsamında açık öğretim ve akşam sanat okullarının kapsamı genişletilebilir, uzaktan öğretim sistemleri geliştirilebilir, halk eğitim merkezlerinin hizmetleri genişletilebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.